Gidermiş.
Evet, pisletmiş kızım. Şu mutlu musun?
Bacım ne demiş?
Ne oldu?
Oturmuş.
Evet, abim dökmüş. Oh. <laughs> İkisi birlikte güzel oluyor mu? <laughs> Seni yerim ya. Anneciğim. Güzel oluyor mu ikisi birlikte? Hangisi daha güzel? Şeftali mi havuç mu? Hangisi daha güzel? Şeftali mi havuç mu? Tamam iyi. Ye tamam. Rahatsız etmiyorum seni.
Anne bak oturmuş.
Evet, ıslanmış aşkım. Evet.
Abi ne oturmuş?
Evet, abin oturmuş. Hadi öpücük at, kapatıyorum. Tamam. Hadi öpücük at, öpücük at. Bitir. Uş. Yok. Yerim seni yer.